Aynı dünyada.
Hayır.
Kafamda P V E parti vardı. yediden
Aa, yedi
Aa şeyleri
fazla mı?
eşit.
farklı. Aynen aynen
Değil değil.
Bir saniye lan.
farklı.
Doğru.
Toplan topla topla topla.
Bu çok bütçeli.
Ne bu? P V parti mi?
Kekleyelim ya.
dört buçuğun Blood Leather. Çok değişik bir parti ya abi.
Yo, yediden fazla değil bunlar. Ayılı.
Tamam yolda ineceğim.
Bunlar
South'ta zorlayacak bunlar. Aa dur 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 yol al, şey alacağım. Şarj alacağım ben, zorlayamayacak.
Ben de alacağım şarj.
alanda biniyor ama.
İndi.
Bize de indi.
Okey.
Ben de şarj almaya geliyorum abi. Bekleyin beyler.
Lan adam ana bana saldırıyor.
Kaç düşme.
Tamam çok güzel. Dönün dönün dönün. Dönün dönün dönün.
Bizim ileri nerede? Ben yarrağı yedim mi?
Tam tersi koşuyorsun Ömer abi. Mami'ye.
Ee, North'una koş. En alt koş abi.
Gel beamleyim. Tutarım. Gel.
Tamam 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 hayır.
Gel ama dönme o tarafa işte. Saldırıyor bir de <laughs> dönüp Allah'ım.
Dönmüyorum dönmüyorum.
Abi.
Kaskı dedem de geliyor.
Ama dikkat et.
Şöyle bir light color'a geçeyim o zaman da ölmeyin ha.
Dikkat edin.
Fight bulduk amına koyayım.
Geldim.
Ha, bizim ileri oturdular da. Harbi sıkıntılı.
Böyle oluyor gibi.
Cihan öldü. Healer öldü. Çıkın abi.
Run. Ay, tek şey bu arada birlikte fight almamamız diyor.
Yani ne yaşandığına dair hiçbir fikrim olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Ben çift O C yaptım. Bakamıyorum. Ne yaşadınız orada ya?
Adam bana saldırdı. Cihan bana bin bağladı. Sonra Cihan'a yapıştılar. Biraz fazla dağınıkmışız ya orada.
Fazla dağınık değil. Niye fight ortasına girdiniz ki madem sekiz kişi olduklarına? Niye konuşmuyorsunuz abi? Niye sürekli aynı şey başımıza geliyor? Ya şuradaki herkesin oyunculuğundan adım gibi eminim. Herkesin oyunculuğundan. Neden bu fight'ı bu kadar çok isteyip de bok gibi ölüyoruz? Biz orada konuşuyoruz iki kişi. Şarj alacağız. Adamları geçittirmeyeceğiz diye. Madem adamlar kalabalık neden şey yapıyorsunuz? F'leyin, atın spellinizi, çıkın. Niye info yok? Bir saat bu fight aramak için gezdik amına koyayım. Bir saattir geziyoruz ya.
İyi geceler. Ben de kaçıyorum.